Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem kutumu hazırlayacağım. Burada işte bunları koyuyorum. İlk önce bunlardan başlayacağım. Yani burada bu üsttekilerin hep dediğimi koyacağım ve arkadaşlar bu arada ben bununla ilgili bir video attım. İzlediğiniz izlerseniz, yani izlediyseniz yorumlara yazın izledim izlemedim diye. Arkadaşlar bakın My Jisoo diye bir kanal var. Ee, kanalda resmen bir kedisi var. Kedisinin patisi gibi. Uy. Neyse boşver. Dur lan burada Abdurrezzak. Nasıl olmaz kalem tıraş ve silgi. Sığ buraya. Hani neyse burası bitti. Artık yer. Ve geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada size bir öneri bulacağım. Ee, benim böyle bir yerim daha da var ve bu, bu yere <coughs> kalem koyacağım ve kalemler sığabilecek bir şekilde. Mesela stabilo, bu stabilolar e, acayip durabiliyor ya da neyse ben kendim koyarım. Şimdi ilk öncelikle siz sadece bana hangi renk olduklarını yazın. Arkadaşlar gerçekten stabilolar acayip güzel. Arkadaşlar mesela bir de bunlar biliyor musunuz hiç sığmıyor. O yüzden bunları koymayalım. Bunları bilmiyorum ama bunlar sığıyor. Bunlar sığ, sığmıyor. Bunlar sığmıyor. Bunlar sığıyor. Evet sığıyor. Hepsinden birer birer koymayı düşünüyorum. Ama stabilolardan daha çok koymayı düşünüyorum. Buradan hepsi sığabiliyor. Kapatalım. Ve kan burada kankamın aşırı mı aşırı sevdiğiler. Yanlar. Onu, onu sadece bir tane stabilosu vardı, o da buydu. Ve benim de yani sekiz tane stabilom var ama bunlardan desem bir şu pembeyi koymak istiyorum arkadaşlar. Pembe acayip tatlı ya da siz düşünün. Mesela bak, keçeli kalemlerden koymayacağım. Ee, ve bir sadece stabiloda kaç tane sığabiliyor? Stabilolardan sadece iki tane. Ya bir deyin ya da iki tane deyin. Ve özellikle pelikanlar da var. Pelikanları da göstereyim size şuradan.
Pelikanlar da burada. Pelikanlar da tabii ki de iki tane sığıyor. Bu da bu ikisi de sığıyor. Ya bu Faber-Castell mi diyeyim? Yani hepsi bir ile iki arası. Ya bir ya iki koyacağım. Please arkadaşlar. Please please bakın. Please. Lütfen bana yorumlara yazın. Yeah. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu arada hemen yorum atın. Yoksa ben zortu yerim. <coughs> Ya da arkadaşlar ben kendim koyarım. Özellikle stabilolardan koyacağım. Yani yani bir tane pembe koyarım. Pembe koyacağım. Bir tane de yeşil koyacağım. Yeşil koyacağım. Ve istersen bunlar da ta- taşıyacak kadar böyle ince kalemler sığabiliyor. Sadece bir tane sığabiliyor. Onlardan bir tane istesem turuncu derdim. Turuncu aşırı güzel boyuyor. Turuncumu da buraya koyuyorum. Ve gelelim böyle küçük mini minnacıklara. Bunlar gerçekten mini minnacık ama bunları koymayı düşünmüyorum. Sıkıldım da. Hayır arkadaşlar, bu sefer de böyleydi bu videomuzda. Bakın. İlk yer böyle. Bir ilk yere onda kaç veriyorsunuz yorumlara yazın. Ve bu sayfa fazla sade oldu. Ama siz de burayı yorumlara yazın. Hadi bay bay.